Konuşmalarını yapmak üzere Amasya Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Sarı Beyefendi'yi mikrofona davet ediyorum.
Efendim cümleten selamun aleyküm. Cenab-ı Hak herkese sağlık, sıhhat versin hepimize cümleten. Evet, bölgemizin kıymetli vekili, değerli kardeşim, arkadaşım, efendim Yücel Bey, il başkanımız, belediye başkanı, efendim genç kardeşim, AK Parti il başkanımız var herhalde burada. Kendisini ilçe başkanımız pardon. Evet, sivil toplum teşkilatı efendim mensupları, kıymetli hemşehrilerim. Açılış mı yapıyoruz? Miting alanında mıyız? Herkes şöyle derdine birbirine baksın. Allah'tan hepimizin Cenab-ı Hak nazardan korusun. Hepimizi birlikte. Özellikle de genç kardeşlerimizi, özellikle de genç babalarını, beyefendiyi. Evet, ticaretin onda dokuzu, rızkın onda dokuzu ticarettir. Yani avukatlık mesleği de efendim tabi esas piri burada Yücel Bey kardeşimiz bir şekilde ticaret. Yani peygamber mesleği gibidir. Rızkın onda dokuzunun efendim bahsedildiği, vaat edildiği bir meslektir. Onun için zamanında biz avukat sıkıntısı çok çektik. Efendim bir kişiye bir avukat değil, 100 kişiye bir avukatı zor bulduk. Onun için bizim yaş grubumuzdaki arkadaşlara şöyle bir baktığınızda çocuklarının çoğunun avukat olduğunu görürsünüz. Evet, hukuk önemlidir, adalet önemlidir. Biz hem Cenab-ı Hakk'ın adaletine hem de devletin adaletine, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin hukukuna uymayan işlere müsaademiz olamaz. Efendim, biz onlara uymak mecburiyetindeyiz. Hem bir Türk milliyetçisi olarak hem de bir Müslüman olarak evet efendim bunlara uymak mecburiyetindeyiz. Ola ki zora düştüğümüzde de bu genç kardeşlerimizin himmetine efendim ihtiyacımız olduğunu beyan ediyorum. Vallahi Erbaalıları kutluyorum. Efendim, Allah tekrar diyorum nazardan korusun. Birliğimizi daim eylesin, birliğimizi daim eylesin. Arkadaşlarımızın gelirlerini, evlatlarımızın gelirlerini, kazançlarını bol eylesin diyorum. Emeğe geçenlere, onları yetiştiren anıya, babaya, efendim, hasreten böyle güzel evlatlar yetiştirdikleri için teşekkür ediyorum. Tekrardan Cenab-ı Hak onları onlara ve bağışlasın ve nazardan korusun diyorum. Hayırlı kazançlar diliyorum. Tüm arkadaşlarıma sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum. Var olsun Erbaa diyorum.
En güzel surette kabul eyle ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allah hayırlı uğurlu eylesin. Besmeleyle.
Oranın ilk oturan ben olsam oturturum oraya.
Başkanım çok teşekkür ederiz.
Açabilirsin şuraya hemen.
Bak şuraya hemen.
Tokat Barosu'nun kaçıncı üyesisin şimdi?
952. Sicil.